Merhaba arkadaşlar. Scratch programının diğer menülerini tanıtacağım. Ardından örneklerle devam edeceğiz. İkinci dersimizde görünüm, hareket, kontrol menülerini işlemiştik. Bugün de kalem, ses, operatörler, algılama ve değişkenlere bakacağız. Öncelikle kalem menüsünü incelemek istiyorum. Yine her zamanki gibi yeşil bayrak tıklandığında gerçekleşecek işlemleri yapıyorum. Şimdi burada kalemi bastır, kalemi kaldır seçenekleri mevcut. Kalemi bastır dememiz gerekiyor ki başlangıçta bir çizgi çizdiğimizde bu görünsün. Kalemi kaldır da tam tersi işlem. Kalemin gerekli yerlerde kalkmasını istediğimiz yerlerde, yazı yazmamasını istediğimiz yerlerde kalemi kaldır komutunu kullanıyoruz. Fakat biz şu an çizeceğimiz için kalemi bastır nesnesini sürükledik ve ekledik. Ardından tabii ki kedimizi hareket ettireceğiz. Yine her zamanki gibi kontrolün içerisinden sürekli nesnesini alıyoruz. Ardından onar adım git şeklindeki ifadeyi 100 adım yapıyoruz. 100 adımdan sonra ne yapsın arkadaşlar? Yukarıya dönsün. Daha sonra ne yapsın arkadaşlar? Tekrar, hatta şuradan kopyalayalım, hem basit olsun. Çoğaltalım arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Yukarı döndük. Ardından sola döneceğiz. Ardından aşağı döneceğiz. Ardından da tekrar sağa dönüp işlemimizi noktalayacağız. Fakat bunu sürekli gerçekleştirecek. Sürekliden ziyade ben bunu bir kere tekrarlamasını istiyorum. O yüzden tekrarlı olan şu seçeneği seçiyorum. İçindekileri atıyorum ve sürekli mi ben çıkartıyorum. Bu 10 kez tekrarlayacak alanı 1 yapıyorum ve bir kez kalemle çizgi çizmesini istiyorum. Şimdi şuraya dikkat edersek bayrağı bastığında gerçekleşecek göreceğiz. Ne yaptı arkadaşlar? Çizgimizi çizdi. Fakat biz bunu ne yaptık? Algılayamadık. Neden? Çünkü çok hızlı gerçekleştirdi. Arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir de araya saniyeler atacağım ki yürüyüş hızını göreyim. Tabii ki hepsini kopyaladı. Şunu atalım. Şuradan sürüklersek daha işlevsiz olacaktır. Daha zahmetsiz olacaktır daha doğrusu. Birer saniye arayla ben bu kedinin yürüyüşünü görmek istiyorum. Fakat şu an gördüğünüz gibi sahnemde bir çizgi belirdi. Ben bunu nasıl temizleyeceğim? Arkadaşlar bakın şurada kalemle çizgileri temizle. Üstüne bastığım zaman bakın çizim işlemi gerçekleştirdi. Dikkat ederseniz ve en sonunda ne dedik? Kalemle çizilenleri temizle dedik ki sayfamız ilk halini alsın. Şimdi kalemin rengini de belirleyebiliriz arkadaşlar. Mavi olsun dedim ben. Bakın gerçekleştiriyorum. Şu an mavi çizdi. Geldim buraya arkadaşlar. Burayı yeşil yaptım. Tekrar geldim. Bakın bu sefer rengimiz yeşil oldu. Kedimiz işlemini tamamladı.
Şimdi şurada kalem rengini 10 değiştir var. Bu da kalemimizin renk skalasını, hatırlarsanız şurayı açtığım zaman şurada bir renk geçişi var. Buradaki renk arasında bir geçiş yapacak. Bastım şu an ne yaptı? Kalemin rengini açarak devam etti. Aslında normalde kırmızı seçmiştim ben. Fakat bunu 20 değiştir dediğim zaman kırmızı tonundan turuncu tonuna bir dönüş yaptı. Şimdi bunu kaldıracağım ben. Onun yerine kalem rengini 0 yap var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? İzleyelim. 0 yap dediğimde aslında kırmızı yap. Bakın 0 şu an bir işlem yapmadı. Ben bunu 20 yap dersem. Hatırlarsanız bakın yine az öncekiyle aynı işlemi yapıyor. Fakat bunu ben nerede kullanabilirim? Şimdi örneğin şunu atmıştık ya arkadaşlar. Kalem rengini değiştir. Ben bunu bu sefer 30 yapalım. 30 yaptım. Şurada da dedim ki kalemin rengini 20 yap. Bakalım farkını, hatta 10 yaparsak belki aradaki fark açılırsa daha renk olarak görebileceğiz. Bakın başlatıyorum. Sarıyla başladı. Kırmızıya döndü ve bitirdi arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Çünkü ben iki yerde de bir yerde 30 dedim, bir yerde 10 dedim. Burada renk değişimine izin verdim. Şimdi tabii bunu keseceğim ben buradan. Atacağım. İşim kalmadı bununla. Şunu da alalım. Renk değiştirmek istemiyorum. Şurada da kalem boyu var arkadaşlar. Kalem boyunu 5 yap dediğim zaman hatırlarsanız tek düze bir çizgi çiziyordu. Fakat kalınlığını bakın bu sefer ne yaptı arkadaşlar? Bir kalın çizdi. Hatta şurada bir kontrol mekanizması daha koyalım. Hatta şurayı 10 saniye çok olacak. 5 saniye yapalım ki son duruş dedim. Bakın kırmızıyla çizdim. Kalın bir çizgi çizdim. Bekledi. 5 saniye sonra kalem çizilenleri temizleyecek. Gördük mü arkadaşlar? Görmüşüzdür. Şimdi kalem boyunu 1 yap. Aynı mantık. Bunu da değiştir gibi kullanabiliyoruz. Sizler örneklerle bunu sağlayabilirsiniz. Şimdi damgala var arkadaşlar. Damgala ne işe yarıyor? Bakın damgalayı şuraya alırsam ben. Şuraya alayım. Kalem rengim gene kırmızı. Kalın çizdim. Çizdim. Devam ettim. Bitirdim. Ne gördük arkadaşlar? Kedim. Bakın kedimin aynısının bir kopyası geçtiği yerde izini bıraktı. Yani damgala ne demek aslında? Çoğaltma işlemini sağlıyor. Sahnedeki karakterimin ilerlerken hangi yerde aynısının izini bırakmasını istiyorsak biz bu damgala aracını kullanabiliyoruz. Örneğin bir kedi yaptınız, karın üstünde yürüteceksiniz. Kar zemin üstüne iz bırakır değil mi arkadaşlar? Yürüdüğü zaman kedi pati izi bıraksın diyebilirsiniz. Bunu bu damgalama aracıyla çok rahat gerçekleştirebiliyoruz.
Şimdi kalemlerle ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sese değineceğim. Sese değineceğim arkadaşlar. Şimdi yine bir kontrol atıyorum. Bu sefer bir tuşa basalım. Boşluk tuşu olsun. Boşluk tuşuna bastığım zaman algılamaya gelmeden önce, evet, şuradan sanırım bir kontrol daha atacağım ben. Şu 10 kez bir hareket gerçekleştirsin. Ne yapsın arkadaşlar? Yürüsün. Yürürken de desin arkadaşlar, her yürüyüşünde miyav sesi çalsın. Kedimiz bakın ne yapacağız? Boşluk tuşuna bastığınızda 10 kere 10 adım gidecek ve her 10 adım gidişinde de bir ses çalacak. Miyav sesi dedik. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi space'e bastığım anda işlem gerçekleşecek. Şuraya odaklanırsak. Dikkat ettik mi arkadaşlar? Sesimiz nasıl geldi arkadaşlar? Sürekli kesik kesik daha doğrusu. Bakın bir daha yapıyorum. Üst üste bindi ses. Bunu peki nasıl istediğimiz şekilde, yani ses bitene kadar çal dediğimizde farkı ne? Kedimi şuraya alayım. Bunu buraya koyalım. Bakın şimdi ne olacak? Gördük mü arkadaşlar? Ses bitiyor, yürüyor. Ses bitiyor, yürüyor. Bu şekilde az öncekiyle farkını görmüş olacaksınız. Bunu 10 kere tekrarlayacak ve susacak. Sustu. Şimdi tüm sesleri durdur dediğim zaman ne olacak? İşlem ona bakalım. Tekrar space'e basıyorum. Aslında ne yaptık biz arkadaşlar? 10 adım gitti. 10 adımdan sonra zaten ses kendi kendine kesildi. Fakat bu tüm sesleri durdur çalışmadı burada. Neden çalışmadı arkadaşlar? Çünkü zaten ben bunu 10 kere dedim ki tekrar tekrar çal dedim. Bunu buraya koymam bir işleme tabi tutulmadı. Fakat ben bunu nerede kullanabilirim? Yine bir ses eklediğinizi varsayalım. Bu sesiniz bayağı uzun. Örneğin 1 dakikalık bir sesiniz var. Fakat sizin işleminiz 30 saniyede bitiyor. Siz tüm sesleri durdur demezseniz ve miyav sesini bitene kadar çal veya herhangi bir sesi bitene kadar çal derseniz, tüm sesleri durdurmazsanız o ses bitene kadar çalacaktır arkadaşlar. Sizin durdurmak istediğiniz sesler vardır. O yüzden bu tüm sesleri durdur da bu işe yarıyor. Ses seviyesini -10 değiştir. Bakın. Sesi mesela her 10 adımda bir 10 azalsın dedim. Bastım. Dikkat ettik mi arkadaşlar? Ses kısılmaya başladı. Sesi değiştir. Tabi arttırabilirsiniz. Artı mesela 10 verdim. Bastım. Bakın çalışacak. Bakın az önce kısık olan ses şimdi artmaya başladı.
Bu da sesi azaltmaya ve arttırmaya yarıyordu. Ses yüksekliğini %100 yap da aynı şekilde hatırlarsanız karakterimizin boyuyla ilgili bir %100'lük kısım vardı. Aynı o mantıkla 100 üzerinden bir oranla ses seviyesini ayarlıyor. Mesela ses seviyesi. Ne yapacağız? Azaltacağız. Ses seviyesi kadar adım gidecek arkadaşlar buraya. Bakın aldım ben bu kedime. Bastım. Burada ben 10 kere tekrarla dedim ve ses seviyesi kadar adım git dedim. Mesela ses seviyesini ben eksi 100 yaparsam arkadaşlar bakın nasıl bir etki yaratacak. Ne oldu? Sesimiz tamamıyla kısıldığı için herhangi bir yürüme işlemi gerçekleştirmedi, nokta şeklinde aldı. Ben bunu artı 100 yaparsam ne olacak? Sesin seviyesi 100 oldu mu arkadaşlar? Aslında ne olacak burası? 100 adım gidecek. Bakın. Devam ediyor. Buradaki mantık arkadaşlar sesin seviyesini nasıl değiştirirse o şekilde de adım atsın şeklinde yorumlayabiliriz. Bunu da atıyorum kenara. Seslerle ilgili tempo 20 değiştir. Bu da hızıyla alakalı bir şey. Mesela kedi sesini yine alalım buraya. Temposunu da 20 değiştirsin. Yine kedimiz şuradan başlasın. Şu algılamadan pardon kalemden şu seçilenleri bir temizlesin. Tıklayınca temizlesin ekranımızı. Evet. Şimdi tekrar yürütüyorum kedimizi. Bu tempo hızıyla alakalı bir şey. Tabii kedi sesinden çok anlaşılmadı arkadaşlar. Bunu nerede yapabiliriz? Nerede kullanabiliriz? Daha çok bu enstrüman yapacağız şimdi mesela. Bakın. Burada nerede? Kapı zil. Kapı zilini 0-2 vuruşla çal diyor. Kedimizi yürütelim. Gördük mü arkadaşlar? Mesela ben bunu 1 yapsam farkını görelim. Gördük mü? Biraz daha uzun yaptı. Peki büyük davul dedim mesela. Gördük mü arkadaşlar? Bu yürürken hangi aralıkta çalmasını istiyorsak ona göre yapıyoruz. Mesela 0-2 nokta yaptığım zaman gördük mü? Hızlı hızlı çalmaya başladı. Peki tempo. Tempoyu 20 değiştir dedim. Ben mesela tempoyu 50 değiştir diyelim. Ve en baştan başlatalım kedimizi. Başlatıyorum. Bakın 50 iken gördük. Bir de 2 yapalım temposunu. Daha kısa çaldı, böyle hızlı çaldı. Yine saniyede kaç vuruş yapacağını belirleyebiliyoruz. Yine tempoyu belli bir alana sürükleyerek ne kadar sürede nasıl hareket etmesini istiyorsak tempo olarak onu ayarlayabiliyoruz.
Kalemden yine ekranı temizleyelim. Kedimizi aynı yerine alalım. Ses ve kalem bu kadardı arkadaşlar. Şimdi algılamaya geçeceğiz. Örneğin algılamak ne işe yarıyor? Aslında çok sık kullandığımız bir şey. Bu algılama menüsü çok sık kullanacağımız bir yer. Mesela boşluk tuşuna yine basalım biz arkadaşlar ve bize adımızı sorsun. Biz de yanıt alalım. O yanıtı da bizimle konuşturalım. Nasıl konuşturabiliriz arkadaşlar? Şurada konuşma için bir merhaba diye konuş nesnemiz vardı. Algılamadan da yanıt diye konuşsun. Kaç saniye konuşsun arkadaşlar? Şuradan alırsak aslında şunu alırsak daha iyi olacak sanırım. Şunu atalım. 5 saniye boyunca konuşsun arkadaşlar. Bakın başlatıyorum, boşluk tuşuna basıyorum. Bana soru soruyor. Adın ne? Adım Aykut dedim arkadaşlar. Bakın bastığım zaman bastım. Tabii eksik yazdık ismimize. Ne dedi? 5 saniye boyunca benim ismimi söyledi. Büyüttüm arkadaşlar. Tekrar sorsun. Bastım. Bu sefer de Mehmet dedik. Bastık Enter'a. 5 saniye boyunca yanıt diye konuş. Yanıt neydi arkadaşlar? Biraz sonra göreceğiz. Değişkendi. Hatırlarsanız bu yanıtın içerisinde bizim yazdığımız adınız ne sorusunun içine aktarılıp bunu bana belirtmesini sağlıyor. Yanıt sürekli değişen bir şey olduğu için değişken diyoruz. Değişkenlere de oradan değineceğiz. Hatta değişkenleri de şimdi göstereyim arkadaşlar. Mesela sayı. Sayı 1 dedim. S1 yazalım ismini. Bir de değişken olarak sayı 2 olsun arkadaşlar. İsimlerini siz çok rahat verebiliyorsunuz. Şimdi sayı 1 değişkenini 0 yap diyorum. Yani başlangıç değerim 0 olsun. Boşluk tuşuna basar basmaz 0 olsun. Sayı 2'm de 0 olsun dedim. Adını sor ve bekle dedim. Adımı konuştu arkadaşlar. Adımı söyledi. Sonra da yaşımızı sorsun arkadaşlar bize. Yine geldim. Yaş dedim. Yaşınız. Yaşını söyle. Tabii tıklayamadık. Yaşını söyle. Yaşını söyle dedim arkadaşlar. Yaşını söylediği zaman hatta şu sayı 1, sayı 2'den sadece sayı 1 kalsa da olur. Şuradan da silelim arkadaşlar. Adın ne dedi? Söyledik. Yaşını söyle diye soracak arkadaşlar. Yine bir yanıt alacağım. Doğru mu? Bu yanıtımı da nerede kullanacağım arkadaşlar? Mesela kontrol ettirebilirim aslında. Dedim ki eğer operatörlere de değiniyoruz bakın yavaş yavaş. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme şurada gördüğünüz gibi. Şuradan rastgele sayı üretebiliyoruz. Buradan küçüktür, büyüktür ve eşittir. Ve veya değil. Bunları tek tek göreceğiz zaten. Biz şu eşitliği alıyoruz, içine atıyoruz. Ne demiştik? Çentiksiz olanlar iç içe geçebiliyor. Yanıtım 17 ise bana desin ki, şu an yazamadık. Bana desin ki arkadaşlar, yaşın 17. Şu an sayım kaç arkadaşlar benim? 0. Ben yaşımı 17 yaparsam. Şimdi sordum. Adın ne dedi? Mehmet dedim. Enter'a bastım arkadaşlar. İsmimi söyledi. Tekrar bana bir soru soracak birazdan. Yaşını söyle. 17 dedim. Enter'a bastım. Yaşın 17 dedi. Bakın yaşımız kaçtı bizim? 17 idi. Biz kaç yazdık yanıta? 17 yazdık. Yanıtımız 17 miydi? Evet, 17 idi. Peki 17 17'ye eşit mi? Tabii ki eşit. Yaşımız 17 dedi. Peki ben buraya 17 yazmak yerine şuradan sayı 1'i çekersem arkadaşlar, yine bana yaşın 17 diyecek mi? Bakalım ne diyecek. Sordu adımı. Yine Mehmet diyorum. Bastım, adımı 5 saniye boyunca söyledi. Bana yaşımı söyler misin dedi. 17 dedim, Enter'a bastım. Yaşın yine 17 dedi. Sayı birimiz çünkü bizim 17 arkadaşlar. Bakın bu ikisi sayı 1 ve yanıt aslında birer değişkendir. Değişkeni biz neden kullanıyoruz? Çünkü karşıdan alacağımız yanıt sürekli değişebilir. Örneğin ben yaşımı 17 dedim ama siz 15, 14, 13, 18, 20 diyebilirsiniz. Veya verdiğimiz yanıt farklı bir şey olabilir. Farklılık olduğu için biz buna değişken diyoruz. Sürekli sabit kalan bir şey değil. Fakat sabit de kalabilir. O sizin inisiyatifine kalmış bir şey. Biz değişken ismini buradan getiriyoruz. Yani değişken demek aslında bizim içerisine istediğimizi yazabileceğimiz bir nesne olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Değişkenleri de şuradan değişkeni 0 yap, değişkeni 1 değiştir. Yani yaşımızı sürekli arttırdığımızı düşünün. Veya oyunlarda hatırlarsanız bir süre vardır ve süre sürekli ilerler. Bu bir sayaçtır aslında. Süre sayacıdır. Siz bunu şuradan sayaç 1 değişkenini 1 değiştir derseniz sürekli bunu arttırabilir arkadaşlar. Gizleyebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Ve şuraya dikkat edelim. Şurada bir izleyiciyi sahneden çıkar işaretlenmiş bakın. Ben sahne 2'yi işaretlersem bakın şu an işaretli değil. Dikkat edin. Şurası işaretli değil arkadaşlar. Şuraya bakarsak ekranda sayı 2 gözükmüyor. Ben sayı 2'ye tıkladığım anda bakın sayı 2'ye tıklıyorum. Sahnemin sağ üst tarafında şurada sayı 2 tekrar belirdi. Bu tikin kullanılma sebebi kaldırmak, gizlemek için kullanılıyor. Değişkenleri de geçtim arkadaşlar. Kalemin sesi geçtik. Operatörlere kısaca değindik aslında burada. Ben burada toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabilirim. Veya rastgele bir sayı üretebilirim. Derim ki bana bir sayı üret. Nasıl üretebiliriz arkadaşlar? Bakın. Sayı 1 değişkenine 1 ile 10 arasında bir sayı üretip neyse onu buraya yazdır dedim.
Yaşınız, bakın yaşın, hatta o yaşı da bize göstersin arkadaşlar. Nasıl gösterebiliriz? Şu şekilde. Zaten ben bunun yaşı olduğunu biliyorum. 2 saniye boyunca bana yaşımı söylesin. Bakın boşluk tuşuna basıyorum. Rastgele bir sayı üretti arkadaşlar. Gördük mü? Bakın şuraya 2 yazdı. Niye? Çünkü 1 ile 10 arasında bir sayı tutturdum ben ona. Adını sordu. Adım Mehmet dedim. Enter'a bastım, Mehmet diye yazdı. Mehmet dedi. Bana yaşını söyler misin diyecek birazdan. Yaşını söyle dedi. Ben 2 dedim. Az önce kaçtı arkadaşlar? 17 idi. Çünkü biz 17 belirlemiştik. Fakat şu an rastgele üretti. Bakın yaşımı ekrana yazdırdı. Peki benim yaşım ikinci kez bastığımda değişecek midir? Değişecektir çünkü bana rastgele bir sayı ürettirmek için komut var burada. Bakın 1 ile 10 arasında dedi. 8 dedi. Ben şu an buraya 2 yazarsam bana herhangi bir sayı vermeyecektir. Çünkü eşit değil arkadaşlar. Eşit olmadığı için ne yapacak? Program sonlanacaktır direkt. Anlatabildim mi arkadaşlar? Rastgele sayı üretmemizin mantığı bu. İleride sayı tahmin oyunu yapacağız arkadaşlar. Orada daha net anlayacaksınız bu sayı üretme işini. Şurada merhaba. Şunu durduralım arkadaşlar. Atalım kenara. Desin ki merhaba ile dünya metinlerini birleştir. Bakın basacağım şimdi arkadaşlar. Merhaba dünya dedi. Aslında bunlar ayrı iki cümle. Doğru mu arkadaşlar? Örneğin siz bir kişi girdi, kullanıcı girdi. Onun ismini ve soy ismini birleştirerek buraya yazdırabilirsiniz. Yine burada dünya metninin uzunluğu var arkadaşlar. Tabii şunu çıkarmadığımız için içine girdi. Şunu atalım. Dünya metni kaç harften oluşuyor? 5. Bakın şimdi ekrana space'e bastığım anda 5 yazacak. Örneğin Mehmet yazdım. Mehmet kaç harften oluşuyor? 6 harften oluşuyor. Bastığım zaman 6 yazacak. Bunun mantığı da bu şekilde. Metnin uzunluğunu veriyor. Şurada da sevgili arkadaşlarım D dedi. Yani birinci sıradaki harf ne? Dünyada D arkadaşlar. Bakın burayı ben Mehmet yazdım. Space'e bastım. M yazdı. Birinci harfi B. Siz buraya isterseniz 6. harfini de isteyebilirsiniz. Mehmet sonu. Peki 7. harfini istesem ne diyecek arkadaşlar? 7. harfimiz var mı? Yok. Bastığım zaman ne diyecek? Vermeyecektir. Boş. Herhangi bir şey konuşmayacaktır. Mod ne demek arkadaşlar? Mod da bir sayının bir sayıya bölündüğü zaman kalanını verir. Sayısını yuvarla demek de mesela şuraya değişkenlerin içerisinden sayı 1'i alalım. Biz sayı 1'i arkadaşlarım ne yapalım? Bir ondalıklı sayıya çevirelim. 5.4 yaptım.
Bakın space'e bastığım anda sayıyı ne yazdı? Aslında sayımız 5.4'tü fakat şu an 5 yazıyor. Bunun sebebi ne? Çünkü ben sayısını, yani sayı 1, 5.4 değil arkadaşlar. Bunu yuvarla dedim. Yuvarla demek ne demek? Bakın bunu 5.6 yaparsam 6'ya yuvarlayacaktır. Sebebi de yakın olan tam sayıya yuvarlamasından kaynaklanıyor. Gördük mü arkadaşlar? Bu da size tam sayılı işlem yaparken virgüllü girilen bir sayının tam sayıya yuvarlanması işleminde yarayacaktır. Şurada da karekök, sinüs, kosinüs gibi çeşitli matematiksel işlemler var. Bunları da siz deneyebilirsiniz. En son algılama kaldı arkadaşlar. Onu da anlatıyorum ve bitiriyorum. Algılama. Örneğin şurada adım ve soyadını zaten sorduk. Kedimiz bir çizgiye çarpsın. Mesela bir duvara çarpsın. Siyah bir çizgimiz var. Karşısında siyah bir çizgimiz var. Şu ekranı bir temizleyelim biz. Güzel. Şimdi kedimiz siyaha çarptığı zaman geri dönsün dedim. Bu nasıl yapacağım arkadaşlar? Kontrol ettireceğim. Tıkladığında diyeceğim. Eğer diyeceğim tabii ki. Eğer algılamadan kedim, tabii şu an kedinin içine yapmıyoruz. Yanlış oldu. Kediye, çünkü kedimiz çarpacak arkadaşlar. Tıklandığında eğer, bir de süreklilik atalım. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Evet. Rengine değiyor mu diyor. Rengimiz ne arkadaşlar? Siyah. Bakın şuraya tıklıyorum. Hangi rengi seçmek istiyorsam üzerine geliyorum. Tıklıyorum. Siyah rengine değiyorsa. Değiyorsa ne yapsın arkadaşlar? Değiyorsa konuşsun arkadaşlar bizimle. Çarptım desin mesela. Veya dur desin. Bakalım şu an herhangi bir işlem yapacak mı? Yapmayacak. Çünkü kedimizi ilerletmedik biz bakın arkadaşlar. Bizim kedimizi ne yapmamız lazım? İlerletmemiz lazım. Yine hareketi kullanacağım. 10 adım gitsin arkadaşlar sürekli. Çarptığı zaman dur diye konuşsun. Hatta kedim ne yapsın? Kenara geldiğinde de geri dönsün arkadaşlar. 10 adım gitsin, kenara geldiğinde de geri dönsün. Rengine değiyor ise de dur diye konuşsun. Bastım arkadaşlar. Bakın ne yazdı? Sürekli dur yazdı. Neden? Çünkü bir kere çarptı kedim zaten. Bir kere çarptı. Bu arada kırmızı çizgi hala yazmaya devam ediyor. O eski programdan kalan bir kırıntı olacaktır. Onu temizleyebiliriz tekrar. Çünkü şuraya koysak daha iyi olacak. Temizlesin arkadaşlar onu. Bir daha başlatıyorum. Bakın şu an peki herhangi bir... Bakın şu an konuşma yapmıyor. Çünkü çarpmıyor. Dur diye bir şey yapmıyor. Bakın kedimi biraz yukarı çıkartacağım ben şimdi. Tuttum. Hop dur yazdı. Gördük mü arkadaşlar? Yani bu algılamayla alakalı bir durum.
Şunu atıyorum. Yine burada bu renk bu renge değiyor mu? Örneğin iki tane renkli topunuz var. Birine kırmızı, birine sarı renk verdiniz. Kırmızı sarıya değiyor mu diyerek bunu kontrol ettirebilirsiniz. Veya değiyor mu siyah değil de bakın şurada karakter 2 diyor bakın. Bizim karakterimizin ismi ne? Karakter 2. Karakter 2'ye değiyorsa da aynı şeyi yapsın dedim. Bayrağa bastım arkadaşlar. Tabii çizimine devam ediyor hala. Bakın şu an değmiyor. Ben kedimi tuttum. Tutabilirsem yakaladım, evet. Bakın hala dur yazıyor. Niye? Az önceki aynı aslında. Yine renk. Fakat burada da karakterimizin ismine göre biz işlem yaptırdık. Temizleyelim ekranımızı. Şimdi bunu da anlattıktan sonra arkadaşlar sayacı zaten az önce söylemiştik. Ses yüksekliği ve ses seviyesi yüksek mi diye soru sorabiliyoruz. Sensör değerini, direnç, ses, ışık, sürgü, bunlar daha çok ileriki profesyonel düzeyde kullanabileceğimiz bir şey. Kullanacağınız noktalar olacaktır arkadaşlar. Şu an onlara değinmeyeceğim. Şurada boşluk tuşuna basılı mı? Yani boşluk tuşuna basılı olup olmadığını bize söylemesini sağlıyor. Burada da mesela ne diye konuşsun arkadaşlar deyince bize mouse işaretçisi, yani bizim şu an oynadığımız mouse'un işaretçisiyle, okuyla ne kadar mesafesi var diye konuşacak arkadaşlar. Bastım. Değdiği an bakın ne yapıyor? Değişiyor. Çünkü mouse'un bakın farklı yerlerde farklı sayı değerleri almaya başladı. Bu da mouse'un arasındaki mesafeyi belirtiyor. Bunu da durdurdum arkadaşlar. Fare basılıysa sol tuşuna onu belirtiyor. Farenin X ve Y koordinatı. Az önce ne yaptı arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz 181 nokta küsurat veriyor. Aslında bu hem X'ini veriyor hem Y'sini veriyor. Burada da sadece X koordinatını ver diyebilirsiniz. Bakın şunu atalım, farenin X koordinatı. Bizim şu an dikkat ederseniz 120'deyiz. Mesela başlatıyorum ben. Bakın farem kaçtı arkadaşlar? Şu an farem kaçtı arkadaşlar? 150'lerde bakın. 161'de durdum ben. Bakın kedim hala 161 yazıyor. Biraz yukarı çıkardım, 165. Bakın 5. Şu an 3 yazacak. Eksi 137. Bu şekilde gidiyor. Yani faremizin X ve Y koordinatlarını bize belirtiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.